Herkese selamlar, sevgiler. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz bana destek olmak adına kanalıma abone olmayı, zili açmayı ve paylaşım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere çok güzel bir köfte tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz güzel yuvarlak köfteleri videomda sizlere anlatıyor olacağım. Şimdi hep beraber videoma geçelim ve bu güzel köfteyi nasıl yaptığımı izleyelim. Yaklaşık iki yüz gram yağlı kıymayı kabımın içine aldım. Bir tane kuru soğanı rendeledim. Bir diş sarımsağımı da rendeledim ama kullandığım sarımsak büyüktü arkadaşlar. üç yemek kaşığı galeta ununu ve istediğiniz baharatları köfte harcımızın içine ekleyelim ve köftemizi iyice özleşene kadar yoğuralım. Köfte harcımızı yoğurduktan sonra yaklaşık bir saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Yaklaşık bir mandalina büyüklüğünde parça alalım elimize. Yuvarlayarak içini oyalım ve içine bir tutam kaşar peyniri koyalım ve ağzını kapatalım ve yeniden yuvarlak şekil verelim arkadaşlar. Bir tane yumurtayı iyice çırparak köftelerimizi paneleyeceğiz arkadaşlar. Önce una bulayalım köftemizin her tarafını. Daha sonra çırpmış olduğumuz yumurtaya bulayalım. Daha sonrasında ise galeta ununa bulayarak köftelerimizi hazır hale getirelim. Ben galeta ununu kendim yapıyorum arkadaşlar. Ekmekleri kuruttuktan sonra robottan çekerek galeta unumu kendim elde ediyorum. Sizlerin de böyle yapmasını tavsiye ederim. Hem bayat ekmeklerimizi bu şekilde değerlendirmiş de oluruz. Köftelerimizi kızartmak için ben derin bir tencere tercih ettim ama isterseniz normal kızartma tavanızda da köftelerinizi rahatlıkla kızartabilirsiniz arkadaşlar. Kızmış olan yağın içine köftelerimizin tamamını alalım. Bir maşa yardımıyla köftelerimizin her tarafının eşit şekilde kızardığından emin olduktan sonra köftelerimizi servis tabağımızın içine çıkarabiliriz.
Ve köftelerimiz servise hazır hale geldi arkadaşlar. Bıçakla keserek sizlere içinin de nasıl olduğunu göstermek istiyorum. İçine eklemiş olduğumuz kaşar peyniri erimiş ve çok güzel bir lezzet katmış köftemize. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.